Arkadaşlar bu canlı yayın 1-2-3 saat sürecek. Osman ne yapak? Dur. Hadi. Maça gireceğiz.
PES oynayalım. FIFA oynayalım. Hadi maça giriyoruz.
FIFA oynayalım. Arkadaşlar biraz maç yapacağız. Sizin gelmenizi bekliyoruz. Toplanın biraz çocuklar.
Hadi toplanın toplanın.
Geliyoruz.
Daha isteğimiz var daha.
Şurada da kırmızı yerden abone olmayı unutmayın diyor. Ha, abone olacaksınız. Bakın canlı yayın diyor ki işte abone olacaksınız.
Herkes gelsin video. Herkes canlı yayına gelsin.
Şöyle biraz geçelim. 30 dakika falan filan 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 yapalım.
Ay Mehmet.
Ben kim alacağım biliyor musunuz? Ben artık
Ben şunlardan alacağım.
o efsaneler efsaneler.
Bir de onları göstereyim arkadaşlar kanka.
Size ben bunu alabilir miyim?
Tamam sonra al.
Bunlar da göreceksiniz. Gözünüzü kapatın Osman.
Gözünüzü kapatın.
Kapatmaz.
İyice.
Dur.
İyice.
Şunu bir 30 dakika yapalım.
20 dakika yapalım.
Aynen.
Seni gözünüzü kapatın açılıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Pele, Maradona, Ronaldinho, Zidane, Gullit.
Belli. Dur dur. Arkadaş.
Başka kim olsun arkadaşlar?
Osman'ınki de çok fena bir Kante'si var, Salah var. Osman'ın da Zido'su var. Zido kardeş.
Zidane.
Ben ona Zido diyorum lan.
Zidane anlatmasa olur mu Mehmet?
Oynatmayacağım. Yok öyle karışıyor.
Tamam abi.
Öyle kötü olur.
İyi. Aynen.
Baresi Maldini.
Gelmişler mi gelmemişler kankalar?
Şu an 0 kişi.
0 kişiyiz. Bir yorum bile yok. Puh. Size.
Neyse zaten yayınlandığına yazıyor. Ben hemen Kantango'ya çıkarıp Luis Figo Pele'nin yaşını aldım.
Arkadaşlar gelin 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 gelin. Çok güzel bir video bekliyor. Gelin.
Pele'nin yaşı 79.
Gelin abi gelin. Gelin video gelin gelin.
Ben takım hazırlarım kanki.
Arkadaşlar gelsenize. Bir dakika geçmiş.
Oğlum gel.
Gelin gelin.
Gelecekler, gelecekler. Bizim maçımız bitsin.
Gelecekler inşallah.
Biz bir
Toplanırlar ve krallar ya.
krallarımız.
Gider buraya.
Arkadaşlar mesaj da yazabilirsiniz. Biz görüyoruz onları. Maçımıza geçelim.
Mesaj yazabilirsiniz yani.
Arkadaşlar bizim 20 dakika olduğunda Allah ne verdiyse 6 7 7 9 0 bitiyor. Çünkü biz öyle birisiyiz. Biz potansiyelimiz var bizim. Potansiyel ne lan?
O.
Lan bu! O kimdi bende? Sen miydin?
Ya daha birisi yok.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
Gelin arkadaşlar gelin.
Absolutely
Maçtayız.
Gelin ya.
perfect playing conditions.
Ama Osman zaten canlı yayın bittikten sonra arkadaşlar biz yayınladığımızda görüyorlar.
My name is Derek Ray. With me in the commentary position is the former Arsenal and England defender Lee Dixon.
Aynen.
And getting ready for what should be potentially thrilling action here.
Gelin yoksa bize ayıplık olur.
Ya o kadar ya,
What a game this ought to be, Lee.
12.
Yeah, thanks, Derek.
Her gün yayındayız.
Should be a good game, this one.
Gelin her gün yayındayız.
her gün saat 8'de yayındayız.
I always wanted to start the game on the
Yok 8 olmuyor.
8 değil ya.
front foot, fast play, force the opposition to respond.
Saat dur gol girdi.
Must take the lead here.
5 gibi şeydeyiz.
Ya dur.
Yani 15 10
Absolutely spot on with that challenge.
Ya bazen de
17.00 gibi yayındayız her gün.
he arkadaşlar diğer hafta niye hiç video gelmedi derseniz biz oteldeydik.
Oh, skipping away. There's a slide rule pass.
Bizim de bakın
P sakın P yapma.
It might be.
Pele.
P.
Pelo Pelo.
And it goes! An early
Uy.
Yedim ya abi yedim ya.
opening statement in this match. And look at the celebrations.
Arkadaşlar girin.
Yedim.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Ne dedin?
They were so quick to get out from the back,
Çıkmak olmasın, tamam mı?
Çıkmak ne alakalı?
but you do have to ask questions about...
Hani oyundan çıkıyorsun ya, onun olmasın.
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest
Ben oyunun asla çıkmayacağım.
Hadi oğlum.
there?
Oğlum ben niye çıkayım? Ben mal mıyım?
Brilliant piece of skill.
Hacı.
Değilsin de.
Osman Zidane almışım.
Arkadaşlar lütfen gelin, lütfen, Allah rızası için.
Osman Zidane almışım.
Well, that is a defender's job to come to the rescue.
Ben kim almış?
A good-looking move.
Sen mi? Puh. David Alaba. David Alaba Kladı. Zidane.
Lionel Messi.
Messi. Lionel Messi çalımlarını attı. Gnabry.
Gnabry
Gına gına.
Messi.
Uy.
has a go. And he got to it fairly easily.
Plase patlattım gol olmadı ya.
Ben bu yayını bir
Arkadaşlar 4 dakika geçti, gelmiyorsunuz. Puy.
diyorum. Ama arkadaşlar o kadar ünlü değil.
Dybala, and a long way out here.
Gelin gelin, tamam gelin.
The shot wasn't really far enough away from the
Gelin size her şey yapacağım. Gelin gelin.
Ya bir Ülker
goalkeeper, was it?
No, but he picked up the flight nice and early.
kanalına bakmak aklınızdan çıkmıyor mu ya? Hacı.
Video mu çeksekti ya?
And Figo enjoying plenty of space.
Hiç bilmiyorum.
Video mu çekseydik, haber verseydik ona.
Benim de basket maçım var.
Zidane.
Kral Mehmet Ülker basket videosu geldi.
Now with Pele. And that is how to tackle inside your own penalty
Arkadaşlar ama o eskiydi, çok eski, çok.
Gelin gelin arkadaşlar.
area.
Ben onu video yollamayı
And given away.
Abi yok ya.
unutmuştum.
Maradona. Alaba with the block. Well, to deny him
Oy!
Uy, Volskaya kaçtı.
from point-blank range like that. Brilliant.
İşte bak Osman.
Well, really, really strong goalkeeping.
Mehmet, Mehmet bence video, senin video atalım, sonra Mehmet yayına gelelim.
And it's come off the keeper. Maradona.
Oğlum şu yayın bitsin bile.
Zidane.
Bugün 4 tane yayına girelim.
And clears the danger.
Mehmet, onu da gelmesin Mehmet.
Ya bizim ama haber vermemiz lazımdı. Bize de kızacaksınız. Bizim haber vermemiz lazım.
Ben Mehmet çıkarım ya, olmadı olmadı.
Hacı olmadı diyorsun ha.
Acı olmadı, acı olmadı hiç. Bence hemen bir video haber verelim arkadaşlara.
Matthäus. Pele.
Kimse de girmemiş.
Figo. Dangerous looking through ball.
Uy, ama çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Bye bye arkadaşlar. See you. Bye.